Arkadaşlar iyi bir dünyasına hoş geldiniz. Bizler birlikte toplu törpülerini açacağım. Hoppa. Evet arkadaşlar, şimdi bunları tanıtacağım size. Şimdi eğilelim. Hoppala açayım. Evet arkadaşlar, şimdi durun. İlk önce bir tane böyle taramamız için, tarçınlarımız için tanıtımız var. Bir de böyle toliyimiz var. Böyle ele takılıyor arkadaşlar. Bak, deli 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 deli. Şöyle gördünüz siz. Şimdi şöyle yapayım. Böyle bir tane güzel telefli bir tane kırmızı şey var. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir de böyle güzel bir yeşil katımız var. Böyle çatı çatı. Ya bu arada sizinle video çekeceğim, oturacağım ama. Böyle şey var. Ne adı? Yüzü. En aslında e, tabii çeten ses aslında ses çıkarmıyor. Böyle kalpli bir totamız var. Böyle arkadaşlar böyle bir şeyimiz var. Saç toplama böyle böyle. Şöyle turuncu bir güzel bir totamız var. Böyle tanıtımız var. Yine bir tane küçük pembe ve mavi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi böyle tüpleri var. Atatürk'lü. Böyle. Böyle yine pembe telefonu var. Bu da aynısı. Nasıl diyeyim şöyle. Böyle Atatürk böyle asılma gibi bir şey bakabilirmiş. İstiklal Marşı'nı ezbere okuyorum yazıyor. Bu hepsi benim aslında. Ve siyah güzel bir totamız var. Böyle güzel durun. Tarifli bir totamız var. Koyayım. Arkadaşlar totu diye bileklik. Dur arkadaşlar, şurada bir şey unutmuşum. Yokmuş. Şöyle toplayayım. Şurada toplayayım. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir televizyonumuz var. Şöyle çekeyim. Böyle güzel bir morlu totumuz var. Böyle güzel bir totumuz var. Pembeli, küçük. Güzel bir arkadaşlar yine böyle kırmızı televizyon totumuz var. Arkadaşlar bunların üçü de aynı net.
Tamam yeter. Bir ses. Evet arkadaşlar böyle tatlı bir tane. B. Bu da B. He buldum. Şöyle. Elmalı bir kutumuz var. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar, yani böyle. Evet arkadaşlar böyle e, ben böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz. Açılıyor büyük. Şöyle çekeyim. Dur bakayım. Şöyle alayım siz. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar şimdi izini de etmek istiyorum. Daha e, videolar çekeceğim çünkü e, yayınlar açacağım. Bakın böyle iki tane ayrı yüzüklerimiz var. Deniz tabuğu gibi. Ve çok güzel bir tane. Durun. Bu benim arkadaşlar tolyemiz ve elbiselerden yapabiliriz. Dur şöyle göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Ben bu boynumu tutacağım arkadaşlar. Evet. Böyle güzel bir tane tolyemiz. Böyle açılıyor. Böyle bu da aynısı. Böyle tutulabilir. Ceketlerinizi. Böyle çok güzel var. Boncuklu, tremalı, <laughs> tremalı dedim. Tutumuz var. Böyle şeyimiz çıktı. Tamam. Çabuk açıyorum bir de dediğim gibi. Böyle şeyleri tutularız ve adını unuttum. Böyle deli deli çok güzel bir şey değil. Batı çok güzel. Hemen bunu dökeyim de yapalım. Tel tutumuz. Koyayım. Böyle ayıcıklı ayıcıklı güzel bir tane yine böyle yapı var. Böyle çiçekli çiçekli var. Gördüğünüz gibi. Böyle hemen dışı burada, burada ayıcıklı ayıcıklı. Bunu tel tutmuş arkadaşlar. Şimdi koyayım. Evet arkadaşlar, bunu boşalttım. Hepsini attı. Şimdi bu sözü bir yemek var. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yani çok güzel videomuz gelecek. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.